Herkese merhaba. Bugün kinoa salatası yapıyoruz. 2 su bardağı kinoayı yıkadım, süzdüm. Pişirme kabına alıyorum. Üzerine 4 su bardağı su ilave ediyorum. Eğer 1 su bardağı kinoa kullanacaksanız 2 su bardağı su ile pişirebilirsiniz. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıp ara sıra karıştırarak pişiriyoruz. Kinoalar suyunu çekti. Ocağın altını kapatıyorum. Kapağını kapatıp soğuyana kadar dinlendiriyorum. Kinoa soğudu. Üzerine yeşilliklerimizi ilave ediyoruz. İnce ince kıydığımız kıvırcığı, taze soğanı, maydanozu, doğradığımız salatalık turşusunu ekledikten sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz. Kırmızı biber, nane, karabiber, tuz, nar ekşisini, en sonda zeytinyağımızı döküp karıştırıyoruz. Rendelediğim havucu eklemeyi unuttum. Onu da ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Damak zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Mısır ekleyebilirsiniz. Nar ekşisi yerine limon ekleyebilirsiniz. Salatamızı servis tabağına alıyoruz. Salatamız hazırdır. Çok lezzetli, enfes bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.